Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Herkese hayırlı sabahlar dilerim arkadaşlar. Evet, bu videomuzda Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem birinci semaya eriştiğinde Cebrail aleyhisselam ile semanın kapısını vurduğu an ve sonrasında neler oluyor onlardan konuşacağız arkadaşlar. Evet, yeni gelen bütün dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor arkadaşlar. Birinci semaya eriştim. Cebrail aleyhisselam birinci semanın kapısını vurup aç diye seslendi. O kapının adına Bab-ı Hıfz yani koruma kapısı denilir. Kızıl yakuttan bir kapıdır o. O kapının kilidi incidendir. İçeriden o kapının bakıcısı olan İsmail öyle bir ses çıkardı ki öylesini hiç işitmedim. Bağırıp da aç diyen kimdir dedi. Cebrail ona cevap olarak Cebrail'im deyince bu sefer ya yanındaki kimdir diye sordu. Cebrail aleyhisselam Muhammed'dir deyince tekrar sordu. Ona peygamberlik verildi mi dedi. Onun sorusuna Cebrail aleyhisselam evet ona peygamberlik verildi deyince İsmail tekrar sordu. Buraya gelmesi için talep ve davet olundu mu? Onun bu sorusuna da Cebrail aleyhisselam şöyle cevap verdi. Evet, davet olundu. Bundan sonra İsmail şöyle dedi. Merhaba, hoş geldin, ne güzel bir gelici geldi. Ve kapıyı açtı. Bir rivayette şöyle anlatılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mescid-i Aksa'daki taştan Burak'a binip semaya yükseldi. Yerden semaya kadar olan mesafe 500 yıllık yoldur. Her semanın kalınlığı 500 yıllık yoldur. Her iki semanın aralığı da 500 yıllık yoldur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin anlattıklarına devam edelim. Bu semadan içeri girdiğim zaman İsmail'i bir heybet içinde buldum. Nurdan bir kürsi üzerine oturmuştu. Önünde, sağında, solunda ve ardında kendisini 100.000 melek sarmış duruyordu. Her meleğin de ayrıca 100.000 tane askeri vardı. İsmail ve beraberinde olanlar şu tesbihi okuyorlardı. Pek yüce, pek yüce sultan zatı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Üstün ve büyük olan zatı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Hiçbir şey kendisinin benzeri olmayan zatı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Bakın arkadaşlar, bu çok güzel bir duadır, zikirdir aynı zamanda. Tekrar okuyorum burayı. Pek yüce sultan zatı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Üstün ve büyük olan zatı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Hiçbir şey kendisinin benzeri olmayan zatı noksan sıfatlardan tenzih ederim buyuruyor. Evet, bu duayı inşallah not alın, unutmayın. Devam ediyor Peygamber Efendimiz. Ona selam verdim, selamımı aldı ve bana tazim etti. Yani bana orada saygı gösterdiler diyor. İsmail ve beraberinde bulunan bütün melaike-i kiram selamımı aldı ve orada hürmet ettiler bana diyor. Bundan sonra bir bölük melaike gördüm. Yani bir melek topluluğu gördüm. Hepsi de kıyamda huşu ile durmuşlardı. Şu tesbihi okuyorlardı. Bakın bu da ayrı bir zikir, ayrı bir tesbih. Noksan sıfatlardan tam manası ile temizdir. Mukaddes olmakta tam mukaddestir. Rabbimizdir. Meleklerin ve ruhun Rabbidir diye zikrediyorlarmış Cenab-ı Hakk'ı. Cebrail'e sordum diyor Efendimiz, bu meleklerin ibadeti bu mudur? Bana şöyle cevap verdi diyor. Bunlar yaratıldıklarından beri bu şekildedirler. Kıyamete kadar da böyle kıyamda duracaklardır. Daima ayakta bekleyen melek grubu arkadaşlar. Daima hiç kımıldamadan ayakta bekleyip ve sadece bu zikri yapan bir melek grubundan bahsediyor Efendimiz.
Kıyamda duracaklar kıyamete kadar diyor ve Yüce Hak'tan dile bu ibadeti ümmetine nasip eylesin. Demek ki bu namazdaki kıyam buradan geliyor arkadaşlar. Bakın bu yüce ibadet, yani o namazda kıyamda durmak, ayakta durup bir şeyler okumak çok yüce bir olay, çok büyük bir olay arkadaşlar. Peygamber Efendimiz miraca çıktığında orada birinci kat semadaki o melek topluluğunun yapmış olduğu özel olan ibadet, kıyam, işte oradan bizim namazımıza geliyor arkadaşlar. Cebrail diyor Peygamberimize, Yüce Hak'tan bunu dile diyor. Bu ibadeti ümmetine nasip etmesini dile. Dua ettim, Yüce Hak o ibadeti ümmetime nasip eyledi. Namazda bulunan kıyamınız odur. Bundan başka sudan ve rüzgardan yaratılan melekler gördüm. Üzerlerine tevkil edilen meleğin adına Raat derler. Bu melek bulutlara ve yağmurlara müekkeldir. Yani yağmuru yağdırmak ve bulutları o yana çevirmek bunun görevidir. Şu tesbihi okuyorlardı. Mülkün ve melekutun sahibi yüce zat, tüm noksan sıfatlardan münezzehtir. Gök gürültüsü ve şimşek o meleğin sesinden çıkar. Gök gürültüsü ve şimşeğin sesi o melekten gelir. Dünya semasında hiç boş yer kalmamıştı. Her dört parmak yerde bir melek alnını secdeye koymuş, Yüce Hakk'ı tesbih ve tehlil ediyordu. Orada bir melek gördüm. İnsan suretindeydi. Belinden aşağısı ateş, yukarısı da kardı. Ateş kara yapışmıştı. Aralarında hiçbir ayırıcı yoktu. Böyleyken ne ateş karı eritiyor ne de kar ateşi söndürüyordu. O meleğin gözünden yaş akar, ağlar ve şu tesbihi okuyordu. Ey ateşle karın arasını bulan, mümin kulların kalplerini de birleştir. Aralarında ülfet ihsan eyle. Bakın o meleğin oradaki görevi kar ve ateşin nasıl da birbirini eritmeden veyahut yakmadan durabiliyorsa, bütün müminler de aynı şekilde birbirini incitmeden ve birbirini severek aralarında ülfet, ihsan oluşması için dua ediyormuş arkadaşlar. Cebrail'e sordum diyor Efendimiz. Bu melek kimdir ve neden ağlar?
Şöyle anlattı diyor. Bu bir melektir, ismine Habib derler. Günah işleyen ümmetinizin günahları için ağlar, af ve mağfiret diler. Bundan sonra Adem aleyhisselamı dünyada olduğu surette gördüm. Nurdan libaslar giymiş, yani nurdan elbiseler giymiş, nurdan taht üzerine oturmuştu. Adem aleyhisselam ilk gördüğü kişi, bakın arkadaşlar. Yüce Hak ölenlerin ruhlarını ona arz ettiriyordu. O da mümin kulun ruhunu gördüğü zaman sevinip şöyle diyor: Temiz bedenden temiz ruh. Sonra onun için af, mağfiret diler, dua ve rahmet dileği ile tazarru eder, yalvarır. Bundan sonra melekler o ruhu alıp yüceler yücesine götürürler. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Gerçek şu ki iyilerin amel kitapları illiyindedir. Kur'an-ı Kerim'de illiyyün diye geçen bir ayet var. O ayetten bahsediyor burada. Gerçek şu ki iyilerin amel kitapları illiyyündedir. Kafirlerin ve münafıkların ruhları ona arz olunduğu zaman üzülür, şöyle der: Habis bedenden habis ruh. Beddua eder. Bundan sonra melekler o ruhu alıp Siccine götürürler. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruldu. Gerçek onların sandığı gibi değil. Kötülerin kitabı Siccin'dedir. Yani burada gerçek onların sandığı gibi değil derken ayet-i kerimede işte ateistler, kafirler, Allah'ı inkar edenler, Allah yoktur diyenler için söylenmiş. Gerçek onların sandığı gibi değildir. Öldükleri zaman bütün gerçekle yüzleşecekler. Kötülerin kitabı Siccin'dedir. Kötülerin kitaplarının toplandığı yer Siccin denilen bir yerdir arkadaşlar. O da sırrı Allah-u Teala'nın katında, hani nedir, nasıl bir şeydir onu bilemeyiz. Peygamber Efendimiz devam ediyor. Cebrail'e sordum. Bu kimdir? Bana şöyle anlattı. Babanız Adem'dir. İleri var, ona selam ver. Yani yaklaş, öne çık ve ona selam ver diyor. Ben de ileri varıp selam verdim. Selamımı tazimle aldı. Merhaba salih oğul, salih nebi. Senin gibi bir oğlu bana hibe eden Allah'a hamdolsun diye hamd etti. Adem Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i gördüğü zaman bunu söyledi arkadaşlar. Böylece bana hoş geldin Dedi. Onun bu övgüsüne karşılık şöyle dedim. Bana senin gibi bir baba hibe eden Yüce Allah'a hamdolsun. Bundan sonra tekrar Adem Aleyhisselam sena etti ve şöyle dedi. Allah'a hamdolsun, sana bu şekilde büyük kerametlerle ikram eyledi. Seni neslimden getirdi. Yüce Hak sana türlü nimetlerini ve ikramlarını artırıp daim ve baki kılsın. Onun bu hamdine ve senasına karşılık ben de şöyle dedim. Celal ve ikram sahibi Allah'a hamdolsun. Seni kudretiyle topraktan yarattı ve seni melekleri omuzunda semaya taşıdı. Seni kıble edip bütün melekleri sana doğru secde ettirdi. Senin için cenneti mübah eyledi. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam şöyle dedi. Anlattığın nimetlerin ihsanı bana olsa dahi yine sen benden daha faziletlisin. Zira o kerametler ve nimetler sizin nurunuz alnımda bulunması hürmetine ve o latif nuruna izaz ikramdı. Bakın arkadaşlar, buradaki büyüklüğe bakın. Peygamber Efendimizin büyüklüğünü anlamaya çalışın. Bundan sonra bana çok şeyler söyledi. En sonunda şöyle dedi. Benden itibaren size nübüvvet gelinceye kadar, yani size peygamberlik gelinceye kadar çocuklarımın binde biri cennete konuldu. 999'u da cehenneme girdi. Ne zaman ki siz alemlere rahmet olarak Resul gönderildiniz, senin ümmetinden binde biri cehenneme girdi. 999'una cennet ikram olundu. Yüce Hak ismi şerifini senin ismi şerifine eş kılıp henüz dünyaya gelmeden şerefini cümleye bütün her yere beyan edip açıkladı. Evet arkadaşlar, bakın burada Peygamber Efendimizin büyüklüğü ve bizlerin ne kadar şanslı olduğu, ne kadar nasipli olduğu Adem Aleyhisselam burada dile getirmiş. Rabbim kendilerinden gani gani rahmet eylesin. Bu arada yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, çok güzel bir konuydu. İnşallah buna devam edeceğiz arkadaşlar. Rabbim bütün ibadetlerimizi kabul buyursun inşallah. Yayına katılan bütün dostlar, Rabbim sizden de razı olsun sonsuz kere. Evet, herkese selam olsun diyelim. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Evet, bu İnşallah bu konulara da devam edeceğiz. Çok güzel konular var önümüzde. Rabbim bu dersleri yapmayı cümlemize nasip eylesin. İnşallah bu kitap dolu dolu bir kitaptır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu kitaptan daha nice hayırlı bilgiler gelecek önümüzdeki günlerde. Çok acayip şeyler öğreneceksiniz. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın ki bildirimler gelsin yeni videolardan. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.